Yaşanan ekonomik krizle beraber sıfır beyaz eşya ve mobilyaya ardı ardına zam gelince spot pazarına artık evlenecek çiftler de ilgi gösteriyor.
Şu an sıfırdan daha çok ikinci ele tercih var. Çünkü milletin gücü yetmiyor. Alım gücü bayağı bir zayıfladı.
Evlilik hazırlığında olan çiftler fiyatların yükselmesinden dolayı ikinci el eşyaların satıldığı spot pazarlarına giderek bütçelerine uygun sıfır denginde beyaz eşya, mobilya ve küçük ev aletlerine kadar ihtiyaçlarını alıyorlar. Spot pazarlarının alım gücü düşük olan vatandaşların uğrak yerinin olmasının yanında Gaziantep'e tayini çıkıp eşyasını getiremeyen memur ve üniversite okumaya gelip ev tutan öğrencilerin de uğrak mekanı olduğunu belirten esnaf, son zamanlarda yaşanan fiyat artışlarından dolayı evlenecek çiftler de beyaz eşya ve mobilyalarını almak için spot pazarını tercih ettiğini belirtiyorlar.
Milletin alım gücü olmadığından dolayı bu fiyatların böyle dengesiz şekilde yükselmesi bizi esnaf olarak mağdur etmiş vaziyette. Yani şimdi bit pazarı esnafı burası aşağı yukarı bir 100 yıllık her memleketin bir bit pazarı vardır. Bizim Antep'in bit pazarı burası. Fakat son 6 aydır fiyatların dengesiz olması, yükselmesi milletin alım gücünü azalttı. Bizim de işlerimiz sakinledi. Şu anda alım gücü yok yani zayıf milletin alım gücü.
3'te 1, 4'te 1 düşüyor yani sıfırlar arasında. Mesela makine 1500-2000 TL bizde. Sıfır 7000 8000 TL. Adam bazıları ikinci el alıyor. Eskisi gibi olmaz tabii ki. Ne? Şu an eşyalar zaten hepsi pahalı. Eskiler de pahalı yani. Önce mesela hurda 100 TL ise şu an 300-400 TL. Bir kazan 1000 TL. Yani şu an eskiler de biraz pahalı. Yani milletin zaten şu an alım gücü ikinci elde de sıfırda da zayıf zaten. Çok yüksek değil yani.
Mağazadan alamıyor yani. Mağazadan aldığı 3 katı, 2 katı fiyatlar var. Bizim ikinci elde bayağı bir uygun. Yani dörtte bir gibi bayağı bir indirimli fiyata satıyoruz ikinci ele. O yüzden millet daha çok rağbet ediyor yani ikinci ele şu an.